Merhabalar, elimde böyle bir parçam var. Bu parçamın çizimini şimdi sizlerle beraber yapacağız. İki tane çap ölçüm varmış burada. Biri doksan iki, biri yüz milimetreymiş. Aynı şekilde burada da öyle. Biri seksen iki, biri yetmiş dört milimetre. Ama buradaki dairelerimin ekseni yukarıdaki dairelerimin ekseninden aşağıya dokuz milimetre uzaklığında. Ve burada silindirlerim varmış. Silindirimin katı ölçüsü on iki milimetre, içindeki delik de on milimetreymiş. Ve katı unsurumuzun kalınlığı da yirmi milimetreymiş. Hemen gelelim sizlerle birlikte çizelim. Kontrol N ile yeni bir parça açıyorum. Arka planımı düz beyaz yapıyorum ve çizme işlemlerime başlıyorum. Ön düzlemde şöyle bir çizim başlattım. Hemen daire komutumu elime alıyorum. Ne dedik? yüzde doksan iki, iki tane dairem varmış orada. Biri yüz milimetre, biri de doksan iki milimetreymiş. Onayladım. Yeniden daire komutumu aldım. Hemen aşağısında neymiş? Biri seksen iki, biri yetmiş dört milimetre. seksen iki milimetreye girdim. Geliyorum buradan yetmiş dört milimetreyi de giriyorum. Ve bunların ekseni orijinime, orijinime şöyle dikey vaziyette geliyorum. Aralarındaki mesafede şöyle dokuz milimetreymiş. Objeleri buda komutumu alıyorum ve şurada işime yaramayan yerlerimi budayacağım şimdi. Şöyle budadım ve onayladım. F ile birlikte ekranıma sığdırıyorum. Geliyorum hemen katılama işlemi yapacağım. yirmi milimetre bir katım varmış orada. Şöyle geldim yirmi milimetre deyip onaylıyorum. Şimdi şuradaki silindirimi yapacağım. Silindirimin çapı on iki milimetreymiş. Onun için de üst düzlemde bir çizim başlattım. Şöyle dik bakıyorum. Şöyle geldim. Bir tane daire çizdim orada. on iki milimetrelik. Yanlış yazdık. Şöyle on iki milimetrelik bir daire çizdim. Aynı şekilde bunun merkezi buradaki orijinime şöyle dikey vaziyette ve on milimetrede merkezimden eksenime şöyle ölçüm varmış. Yeniden ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuma geldim ve şöyle orta düzlemde ne kadarmış? Buradaki ölçüsünü vermişiz. yüz iki milimetre. Orta düzlemde yüz iki milimetre. Bunu böyle de yapabilirdiniz. Şöyle gelip yön ikiyi de açıp şöyle ikisine de elli bir milimetre yazabilirdiniz. Size kalmış. Şöyle ben onayladım. Şurada da dairem varmış bir tane. Deliğim varmış yani. Şöyle normal bakıyorum dik olarak. Ne kadarmış? on milimetre çapı varmış onun da orada. Ekstrüzyon ile kes diyorum onu da. Ve şöyle through all diyerek tümünden kesiyorum. Kontrol yedi ile izometrik baktım. Geliyorum şimdi buradan Circular Pattern'den buradaki direction'ımı seçiyorum. Yani yönümü. Buradaki dairemin kenarını seçtim. Yani dairemi seçmiş oldum. Geliyorum buradan unsurum olarak da hem en son yaptığım şuradaki katımı hem de içindeki deliği unutmuyoruz. İçindeki deliği seçmezsek ne olur? Kopyaladıklarımızın delikleri olmaz. Yeniden gelelim. Unuttuğumuzu varsayalım. Düzenleyelim. Yeniden buraya tıklayıp şuradan deliklerimizi de seçiyoruz ve onaylıyoruz.
Delik gözüküyor şu anda. Ama bakın burada burası kapalı. Bu taraf açık. Şöyle kesit bakalım. Şöyle geldim. Şöyle onayladım. Fark ettiyseniz şuralar kapalı bir vaziyette. Onu da düzeltmek için geliyorum şimdi. Burada bir çizim başlatıyorum ve şuradaki dairemi tıklayıp convert ediyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma kom ekstrüzyon ile kesme komutumla geliyorum. Şöyle tümünü seçiyorum ve onaylıyorum. Şimdi oradaki sorunum da çözülmüş oldu. Şöyle kesit bakalım yeniden. Onayladım. Oradaki sorunumuzu da çözmüş olduk. Yeniden kesit görünümümü kapattım. Geliyorum buradan da bir görünüm ekliyorum. Kırmızı bir görünüm vermişiz ve onayladım. Bu videomuzda da sizlerle birlikte örnek bir çizimimizi yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.